Size geliyorum Bilal Bey.
Buyurun.
Şimdi biraz başka bir konuya gireceğim. Gerçekten aldatmalara girmek istiyorum.
Tamam.
Bir hanım geliyor. Siz onu müşteri olarak kabul etmeniz için şüphelerinin hangi derecelerde olması lazım?
Evet.
Kriteriniz ne?
Şimdi bize geldiğinde bir tek aldatma olarak düşünmüyoruz biz.
Hı.
Şimdi az önce ben size 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu'nda 6 tane boşanma sebebi olduğunu söyledim. Bu 6 tane boşanma sebebinden 161.
Aldatma bunu.
madde aldatma.
Evet.
162. madde cana kast. 163 haysiyetsiz yaşam sürme.
Ha.
164 evi terk. 165 akıl hastalığı. 166 evlilik birliğinin temelden sarsılması.
Ha.
Burada 161. madde aldatma, 163. madde de haysiyetsiz yaşam sürme. Erkeğin kendi cinsiyle cinsel birliktelik yaşaması, yüz kızartıcı bir suç işlemesi, uyuşturucu kullanması, alkol alması, eşine aşırı yalan söylemesi gibi durumların da tespitini yapıyoruz.
Hı.
Sadece tabii bayan için de geçerli. Erkek gelirse bayan takip ediyoruz. Yani sadece burada aldatma değil, bize geldiğinde ben eşimden rahatsızım, bana karşı ilgisi alakası düştü, kendisiyle cinsel münasebetimizde biraz düşüş var, anlatıyor derdini, sıkıntısını.
Hı.
Biz burada aileyi dağıtmak için, aileyi bir şekilde boşamak veya ayırmak için değil, Türk Aile Birliği'ni temelden korumak için bu hizmeti veriyoruz.
Hı.
Onu da ben belirteyim.
Bravo.
Yani kesinlikle biz aman yakaladık hemen mahkemeye gitsin, delil olarak kullanılsın, boşansın değil.
Hı. Ama o kadının kararı veya beyin erkeğin kararı.
Yok, şu var. Şimdi mutlaka hatalar vardır ama bu hataların telafisi de mümkündür. Ortada çocuklar var. Bu çocuklara yazık olmasın. Bu çocuklar perişan olmasın. Burada tabii ki böyle bir yanlış yapılmıştır. Erkekler de bize teşekküre geliyor. Bize erkekler de teşekküre geliyor. Ya gerçekten beni kendime getirdiniz. Kendimi kaptırmışım. Bu kadın beni yedi bitirdi. Gerçekten Allah razı olsun Bilal Bey diyenler. Pastasını çikolatasını alıp gelenler var. Teşekküre gelenler var. Karı koca geliyorlar, teşekkür ediyorlar.
Hı hı.
Buyurun.
Ümmü Gülsüm Hanım merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim aradığınız için. Buyurun efendim, ne demek istersiniz?
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben bir anne olaraktan annelere bir buradan çağrı yapmak istiyorum. Ben sürekli sizi dinliyorum, Cüneyt Bey'i dinliyorum.
Eksik olma. Eksik olma.
Teşekkür ederim. Ben bu çocuğumla o kadar çok uğraştım ki onu kazanmaya çalışırken.
Hı hı.
Hem çalışan bir bayandım, hem de çocuğumu kazanmak için bayağı bir mücadele ettim yani. Bu işte ortaokulda bitirdi. Bir de arkadaşlarından dolayı işte sigaraya başladı. Dinliyorsunuz beni değil mi?
Tabii duyuyoruz Ümmü Hanım.
Daha sonra işte sigaradan sonra bunda ben değişiklikler gözlemleye başladım. İşte izin alıyordum, kontrolüne gidiyordum. Çünkü bu çocuk ortaokula kadar benim yanımdaydı okulda.
Daha sonra işte ben değiştirdim işimi. O da liseye gitti. Birden açıldı herhalde, bilmiyorum. İşte bu şuna da dikkat etmesini istiyorum herkesin. Bu yurt dışındaki bazı bu internet sitelerinden tanışıyorlar, evleniyorlar. Benim çocuğum lisede okulu bıraktı. Kalktı yurt dışından kız kaçırdı. Daha sonra soyuldu, gitti. Ve psikolojisi biraz alt üst oldu. Boşandı ve bunların hepsi, inanır mısınız Ayşe Hanım, 18'i bitirdi, kız kaçırdı. Ve evliyken ben annelik görevlerini yaptım. Yine oku, oku dedim oğlum. Kızı bunu ikna ediyor. Bankadan kredi çektiriyor.
Ha.
Tabii bizden habersiz. Sonra gelin bizi soyuyor. Gidiyor, paraları annesine götürüyor. Yani ben bunların hepsini yaşadım. İçki içti mesela.
Geçmiş olsun.
Farkı hep bunu kazanmaya çalıştım. Ama ne zaman adam oldu, askere gitti, geldi, her şey farklılaştı. İnşallah bundan sonra da hep böyle devam eder, Allah'a şükürler olsun.
Çok ilginç, çok ilginç. Yani bir disiplin.
Ben size bunları kısa anlattım.
Muhakkak.
Yaşadığım detaylar o kadar kötü ki.
Anlıyorum. Anlıyorum. Aa.
Dinleyenler var şimdi, bağlanmak isteyenler de olduğu için heyecanlıyım da yaşadıklarımı tekrar yaşıyorum sanki. İnanın benim iş yerimde adım çıktı ya. Ben gezmeye gidiyormuşum başka yerlerinde. Ben çocuğumun okuluna gidiyorum. Kaçtı mı, orada mı, avuldan açıklamış, kaçmış. Kızlarımız da öyle bir kızlar ki kontür gönder bana, çocuk yemez içmez kontürü gönderir. Gel benim okuluma, beni bekle, bana laf atıyorlar. Çocuk kavgaya girişiyor. Erkek çocukları farklı oluyor. Ama kızlar da bunu teşvik ediyorlar. Bir kendilerini kıskandırmaya çalışıyorlar. Yani kız annelerine de burada çok görev düşüyor. İnanın ben gece gündüz ağladım. Benim çocuğum orta son lise 1'de intihar etmeye kalktı kız yüzünden.
Ümmü Gülsüm.
Ya yemin ederim ben size bunları kısa ve öz anlatıyorum. Böyle
Anlıyorum. Anlıyorum ve
çok görev düşüyor annelere. Yani babalar çalışıyor, ben de çalışıyorum. Fazla geliri olmayan bir insanlarız. Ama arkadaşlara çok dikkat istiyor. Ama yani bu hükümetimiz de kesinlikle askerliği kaldırmasınlar.
Ümmü Gül.
Kesinlikle. O bana geldi, ilk söylediği söz şu oldu. Anne ben dostumu, düşmanımı, arkadaşımı, beni yiyenleri, sömürenleri askerde her şeyin farkına vardım. Ben şunu da söyledim. Keşke şehit olsaydım. Benim işte ellerim şehit kanı oldu anne dedi. Bayağı şey görmüş orada.
Hı hı.
Günahlarım silinirdi benim dedi. Daha 21 yaşında bu çocuk. Oğlum dedim, günah işlemek istemiyorsan tövbe edersin. Bak ne güzel. Şu an babasına dedim biraz otur muhabbet et. Şu an gelen arkadaşları da işte arabayı çıkarmayacak mısın? Gel gezelim. Yok gitmiyorum. O kadar diyor. Kestirip bütün arkadaşlarını kapıdan çeviriyor.
Bravo.
Yani inşallah bu askerlik devam eder.
Askerlik çok önemli.
Orada çok şeyin farkına varıyorlar. Bir şeyler görüyor bu çocuklar orada. Ama lisede öğretmenler de çaresiz. Anneler babalarda da çok suç var. Ben gidiyordum öğretmene diyordum ki siz diyordum biraz buna dikkat edin, ben size kızmam. Ama var öyle veliler var ki sen benim çocuğuma uğramazsın. Ya bize tokat attılar da öldük mü? Kalkıyorlar öğretmeni mahkemeye vermeye ya.
Ümmü Gülsüm
İnanır mısınız ben o öğrenciyken öğretmen bana pergelle vurdu.
çok yanlış.
İyi ki vurmuş.
Bak bak o da yanlış. Bak Ümmü Gülsüm, bu konuları pazartesi konuşalım. Pazartesi programı dinle. Şu anda kesmek zorundayım çünkü vaktim bitti.
Ben şunu istiyorum. Benim çocuğum acaba psikolojik sorunu.
Ümmü Gülsüm, pazartesi beni ara. Ama önce bir ilerleyen programda, ondan sonra gel.
Ayşe Hanım bağlanamıyorum size. Çok meşgul oluyorsunuz. Ben geçen gün de arayacaktım sizi.
Çok meş. O zaman numarayı alacak tamam mı Ümmü Gülsüm?
Verdim ben numaramı.
Ayrılma hattan. Pazartesi psikiyatristimiz buradayken size yol gösterecek. Çünkü o okuldaki şiddete son verilecek bu ülkede.
Yani yeminle gittim ben. Bana diyor ki ben deli değilim anne diyor.
Ne senin eline vurulabilir ne sizde başkasına. Onun için ben sizi öpüyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi görüşmek üzere diyorum. Bilal kusura bakma.
Önemli değil.
Programımız sona erdi. Gene bekliyorum sizi.
Tabii ki efendim.
Ne zaman buradaysanız gelin.
Tabii ki efendim. Ben ne zaman isterseniz hemen ilk uçağa atlar gelirim.
No, çok şeker.
Burada şu anda bitti mi programımız?
Sağ ol. Bitiyor. Sen son.
Ben son olarak birkaç cümle sarf etmek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 183'e 3. maddesi uyuşturucu madde kullanımı ile ilgili uyuşturucu madde kullanan, depolayan, saklayan, satan, pazarlayan kişiler 5 yılla 15 yıl arası cezalandırılır.
Affa maffa uğramaz, hafifletici sarı.
Kesinlikle, kesinlikle anneler çocuklarına bunları anlatsın. Çocuklar da dinliyorsa bunların hepsini çok iyi irdelesin. Hayatları cezaevinde bitmesin. Hayatları tükenmesin. Burada bizi dinleyen tüm dinleyicilerimize, şoför abilerime, kardeşlerime, ev hanımlarına, ablalarıma, kardeşlerime yüreğine sağlık diyorum. Hepsinin yüreğine sağlık.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Tamam? Bir şey değil efendim.
Yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun.
Gücünüze güç katılsın diyorum.
Teşekkür ederim.
Sevgili dinleyiciler.